Üst geçit istiyoruz yani.
Bir saniye acaba. Başlasın.
Hemşerilerimizin hizmetindeyiz. Gerek merkez gerekse de köydeki sorunları gündeme getirebilmek için gayretlerimizi ve zamanımızı mümkün mertebe harcıyoruz. Özellikle bugün burada bu cadde üzerinde yıllardan beri gerek vatandaşlarımız gerekse de yetkili kurum ve amirler tarafından bu konu gündeme gelmektedir. Yani üst geçidin yapılmasıyla ilgili. Ama maalesef geldiğimiz gün itibariyle bu verilen sözlerin hiçbirisi tutulmadı. Şöyle bir durumu izah edeyim. Şu bölgede 4 tane okulumuz var. Toplamda biz müdürlerimizle görüştük. 1000'e yakın öğrencimiz var. Çermik ilçemizin yerleşim yeri üst tarafta. Şu anda bu 1000 tane öğrenci bizzat kendileri ve velileriyle beraber şu cadde üzerinden gidip geliyorlar. Sabah, öğle ve bir de öğleden sonra. 3 sefer 1000 tane öğrenci velileriyle beraber onların kontrolünde gidip geliyorlar. Dolayısıyla zaman zaman bu cadde üzerinde ölüm vakaları, trafik kazaları meydana gelmektedir. Biz de vatandaşlarımızdan aldığımız talepler üzerine bunu dedik gündeme taşıyalım. Bu her şeyden önce bir yani ulaşım düzenlemekten öte insan canına değer vermenin bir örneğidir. Eğer burada bu vatandaşların talebi varsa her şeyden önce bir orta refüjün yapılması lazım. Sonra da bir yaya üst geçidinin hizmete sunulması lazım. Biz bu vatandaşlarımızın talebini bu şekilde dile getiriyoruz. İlgili kurum ve özellikle Ulaştırma Bakanımız bu konuya bir an önce el atıp bunu hemşerilerimizin hizmetine sunmasını talep ediyoruz. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Çocuklar bunu şu anda söylemiyorlar. Yıllardan beri bunu dile getiriyorlar. Zaten tablo ortada. Hiçbir şey söylemeye gerek yok.
Üst geçit! Üst geçit!